Konu adı geometrik cisimler. Ünite No 6, ünite adı geometri ve ölçme. Sınıf 8, dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmak konumuz. Dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmak için dikdörtgenler prizmasının taban alanı ile yüksekliğini çarparız. Şimdi taban alan neresi? Şu gördüğümüz kısım. Bu alan ile yüksekliğini ne yapacağım? Çarpacağım. Yükseklik de neresi? Şurası. Öyleyse hacim diyorum. Şuraya yazıyorum bakın. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Hacim eşittir. Taban alan nedir? A çarpı B. Bakın. A çarpı B. Yükseklik H eşittir C. Demek ki hacim eşittir. Şöyle yazıyorum. Taban alan çarpı yükseklik. Buradan da A çarpı B çarpı C şeklinde yazarsam taban alanının hacmini bulmuş olurum. Örnek 4. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 10 cm, 13 cm ve yüksekliği 40 cm'dir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A çarpı B çarpı C. A 10, B 13 ve yükseklik de C de 40 santimetredir. Hacim eşittir. 10 ile 13'ü çarparsak 130 çarpı 40. Hacim eşittir. 4 ile 13'ü çarparsak 52, 5200 santimetre küp yapar. Santimetre küpü de 5200 santimetre küpü Bursa'da işaretliyorum. Şimdi burada şöyle gösterelim bunu. 10 santimetre çarpı 13 santimetre çarpı 40 santimetre. Şimdi 10 ile 13'ü çarparsak 130 santimetre kare çarpı 40 santimetre yapar. 40 santimetre. 130 ile 40'ı çarparsak 5200 santimetre küp yapar. Bunun üssü 1'dir. 2 ile 1'i toplarsak 3 santimetre küp yapar. Yani santimetre kare çarpı santimetre üssü 1. Eğer bir sayının üssü yazılmamışsa veya bir sembolün üssü yazılmamışsa bu 1'dir. Tabanlar eşit, santimetre santimetre. Santimetre üssü 2 artı 1 yapar. Üsleri topluyorum. O da santimetre küp yapar. Örnek 5'e geliyoruz. Örnek 5. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 11 santimetre, 14 santimetre ve yüksekliği 50 santimetredir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A çarpı B çarpı C. Hacim eşittir 11 çarpı 14 çarpı 50. Hacim eşittir O 14'te 50'yi çarparsam ne yapar? 11 çarpı 5 4 20. 5 kere 1 5, 2 da 7, 700 yapar. Hacim eşittir 77. 11 ile 7'yi çarparsak 7700 santimetre küp yapar. 7700 santimetre küpü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 1. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 4 santimetre, 6 santimetre ve yüksekliği 30 santimetredir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A çarpı B çarpı C. Hacim eşittir 4 çarpı 6 çarpı 30. Hacim eşittir 24 çarpı 30. Hacim eşittir 24'te 3'ü çarparsak 72, 720 santimetre küp yapar. 720 santimetre küpü Denizli'de işaretliyorum. Örnek 2. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 6 cm, 9 cm ve yüksekliği 40 santimetredir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Hacim A çarpı B çarpı C. Hacim eşittir A 6, B 9, C 40. Hacim eşittir 6 kere 9 54 çarpı 40. Hacim eşittir 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 21. 2160 santimetre küp yapar. 2160 santimetre küpü Bursa'da işaretliyorum. Örnek 6. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 12 cm, 25 cm ve 60 santimetredir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç desimetre küptür diyor burada. Önce santimetre olarak bulup sonra desimetre küpe ne yapacağım? Çevireceğim. Hacim eşittir A çarpı B çarpı C. Hacim eşittir 12 çarpı 25 çarpı 60. Hacim eşittir 12 çarpı 25 ile 6'yı çarparsak 6 5 30, 6 2 12, 15, 1500. Hacim eşittir 12 ile de 15'i çarparsak 180 yapar. Yanına 2 sıfır atarsam 180 bin, 18 bin santimetre küp yapar. Şimdi şöyle gösterelim. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp. Şimdi burada yukarıya çıktıkça kaça bölüyorum? 1000'e bölüyorum. Desimetre küpe geçmek için. 18.000'i 1000'e bölersem, bakın şöyle gösteriyorum. 18.000'i 1000'e bölersem eşittir 18 desimetre küp yapar. Şöyle sadeleştirdim. Hacim eşittir 18 desimetre küp yapar. 18 desimetre küpü nerede işaretliyorum? Denizli'de işaretliyorum.
Örnek 3. Yandaki dikdörtgenler prizması taban kenar uzunluğu 12 cm, 15 cm ve yüksekliği 20 cm'dir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A çarpı B çarpı C. Hacim eşittir 12 çarpı 15 çarpı 20. Hacim eşittir 12 ile 15'i çarparsak 180 çarpı 20. Hacim eşittir 36 yanına 2 0 santimetre küp. 3600 santimetre küpü Adana'da işaretliyorum. Örnek 7. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban kenar uzunluğu 15 cm, 18 cm ve yüksekliği 40 cm'dir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç desimetre küptür? Hacim eşittir A çarpı B çarpı C. Hacim eşittir 15 çarpı 18 çarpı 40. Hacim eşittir 15 ile 40'ı çarparsam 600 yapar. Çarpı 18. Hacim eşittir 6 8 48 6 1 6 4 daha 10 108 yanına 2 0. Bu santimetre küp. Yine söylüyorum, desimetre küp olarak istiyor. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp. Şimdi santimetre küpten desimetre küpe geçmek için 1000'e böleceğim. 10.800'ü 1000'e bölersem şöyle 1, 2, 3 şöyle olur burası. 10,800 ya da 10,8 olur. 10,8'i nereden buluyorum? Hatta şöyle diyelim. Hacim eşittir 10,8 desimetre küp. 10,10 tam onda 8 desimetre küpü Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, dikdörtgenler prizmasının hacmi ile ilgili konuları anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.